Babaanneciğim, efendim, bana bir çay koysan olur mu? Kahve falan gelecekti. Olur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hemen bir kahve sat koyayım arkadaşlar. Kahve yaptım. Sulu çay. Hadi bakalım. Aa, ne güzel ya. Ha, hatta benimle bir internet kafede soruşuyor musun? İnternet kafe neresi? Ritte ritte fix. Ritte ritte fix. Baba, internet kafede. İnternet kafe şey değil mi? İnternet kafede oturup şey dizi falan izliyorsun ya, TV. Kafede oturup internet kafede oyun oynuyorsun. Ha, şimdi anladım. Evet, o doğru söylüyorsun. Hadi bakalım. Ah, ben sana bir sarılabilir miyim? Evet. Sarılabilirsin. Hadi bekleyin. Mahir abi. Efendim. Mahir. Selin. Efendim Mahir abi. Tuğçe aradı. Beni Tuğçe aradı. Şimdi Tuğçe ve Tülcanları almış. Birazdan geliyorlarmış. Aa, Tülcan benimle oynamaya mı geliyor? Evet, Tülcan seninle oynamaya geliyor. Tuğçe şimdi Tülcanları aldı. Birazdan geliyorlarmış. Sen çabuk odanı topla. Tülcan böyle bir şey görürse, Tuğçe böyle bir şey görürse çok kızar sana Tuğçe. Ve Tuncay böyle bir şey görürse Tuncay senden nefret eder. Ha, tamam. Tuğçe mi geliyor? Evet. Tuğçe ile Tuncay'ı aldık. Tuncay birazdan geliyorlarmış. Sen çabuk odanı topla. Tamam. Tamam. Rite rite fix. Rite rite fix. Tamam. Bir bakayım acaba iPhone adaptörü. Arkadaşlar, ben iPhone adaptörü bir takayım, bekleyin. Heh, tamam. Rite rite fix. Rite rite fix. Raşit doktor. Lan. Ne ya? Lan ne oluyor? Bekle, ben telefonumu şarja takacağım. Bekle. Tuğçe Tuncay'ları almış şu anda. Birazdan Tuncay birazdan geliyorlarmış. Evet, Selim mi geliyor? Evet, benimle oynamaya geliyor. Tamam o zaman. Aa, beni Tuğçe arıyor. Bekle. Efendim Tuğçe. Türcan kapının şifresini soruyor. Kapının şifresi ne? 48 48. Peki menzil? Peki hangi kat?
Hangi apartman? Birinci blok, solda bir blok var. Solda 5 tane, solda 10 tane apartman var. Solda 10 tane blok var. Birisi A blok, birisi B blok, birisi C blok. Birinci blok, sağda C blok. Ehe. Arabada mısın şu an? Evet, Tuncay benim qabağımda oturmuş. Tamam o zaman. Hadi gelsin o zaman Tuncay. Tuncay ne zaman geliyor? Arabada şu an. Oo! Tamam. Peki şifre, kapının şifresi ne? 48 48. Peki blok 1. Peki hangi kat? 10. kat. Tamam. 10. kat. Kapının şifresi açık. Orada Mahir ve Serin yazıyor. Serin Mahir. Evet, ben Mahir yazmışım ya. Marker ile Mahir. Mahir gördüyse bile o bloka gireceksin. Mahir yazısını göreceksin. Oraya gireceksin. Orada da asansör var. Tamam. Ah, geliyorlarmış. Ah, geliyorlarmış. Raşit Doktor. İyi, çok sağ ol ya babacığım. Aa, nereye gitti asansör? Asansörü çağır Tülcan. Tamam, çağırayım. İyi. Nereye gitti asansör? Anneciğim nerede kaldı ya bu asansör? <laughs> Kim çağırdı? Neden yukarı gidiyor? Sanırım birisi çağırdı. Şimdi gelecek. Kimse çağırdı da tələsmə. Tamam, beklerim asansör. Ve 8. katta kaldı. Ok durdu. Tamamdır hadi. Pıs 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 pıs. Dur lan dur dur. Tamam tamam. Aa. Aa, kapı açılma sesi geliyor. Lan kapı açılıyor. Aa. Siz burada ne yapıyorsunuz ya? Merhabalar. Siz Tuğçe ve Tuncay olmasınız. Burada çocuk ne ağlıyor? Özürlü sayın. Tamam. Çok çok oturdum. Nite nite pix. Nite nite pix. Tamam, geliyormuş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen bir kucağına tut. Nine. Vi vi vi. Sen bir bebek gibi yatırım. Geldi.
Hadi gelsin. Bekle gelsin. Bekle dur. Evet. Aa, bunlar mı? Bunlar 8. katta yaşıyorlarmış. Ve o pislik halam beni gördü. Evet, asansöre binin. Şimdi hangi katı söyleyecek? Dur bir Mahir arayayım. Çalıyor. Asansör kapısını kapat. Mahir. Efendim? Hadi. Raşit doktor. Efendim Tuğçe. Hangi katı basacağım? 10, 10. 10. Ne? 10. 10 mu? Evet 10. Tamam. Evet çıkıyoruz. Evet 2 çıkıyor. 3. Tamam. Kucağımda mısın? Vi. Tamam, kucağımda tutacağım seni. 4, 6, 8. Ah, zemin metresi. Tamam. 8. Bu rakam mavidir. Evet 9. Granny. Tamamdır, geldi. Ritte fix. Ritte fix. Geldiler arkadaşlar. Merhabalar. Oo, merhabalar. Siz kimsiniz? O sarı bebek nereye öyle? Sarıyı ne getirdiniz? Çıkın oradan. Çıkın dedim size. Çıkın oradan, bir de minus gösteriyorum. Aa, benim adım Tuğçe. 31 yaşındayım. Bu Tülcan 5 yaşında. Bu Tülcan. Oo, Tülcan hoş geldin. Ben şimdi de oturmaya geldim. Oturup bir çay falan içeceğim, sonra giderim, tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Aa, Rite fix değil mi? Evet doğru söylüyorsun. Mutlu. Vay be. Mutlu aile turu ya. Aa, geldi. Merhaba Tülcan. Nasılsın? Aa, eviniz ne güzelmiş. <laughs> Eviniz ne güzelmiş. Evet, tıpkı bizim evimize benziyor. <laughs> Doğru. Sen kaç yaşındasın? Ben 5. Sen kaç yaşındasın? Ne? Sen kaç yaşındasın? Benim 5. Dayanmışım. Aa, dayandık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Senin ne oyuncakların var mesela? Aa, araba sürelim mi? Pıt pıt pıt. Senin oyuncağın evde mi? Evet evde. Sana bir sarılabilir miyim? <laughs> Evet gel sarılalım. Lan bana ne oluyor?
Uy, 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 uy. Lan 8 bit mi olduk lan biz? Ah, Mahir abi. Ne oldu? 8 bit olduk. Ne 8 biti? Ne dersin? Ne dersin ne sen? Bekle. Bekle kapıyı kapatayım. İtte fix. İtte fix demiş. Raşit Doktor. <laughs> Bu Hüseyin Raşit. Raşit Doktor. Raşit Doktor. Raşit Doktor. Raşit Doktor. Hadi bakalım.
Bu bitki ne?
Ha. Ben bitlendim. Ne dersin sen? Aa, bitlendin mi? Aa, sen 8 bit mi oldun?
Evet. <laughs> Siz 8 bitsiniz artık. Ben gidip annenize bulaşacağım. Gel gel gel.
Ba. Ah! Lan biz niye bitlendik? Aa, biz niye bitlendik? Ya değil. Aa, olamaz. O değil. Upa. O değil. Upa. Aa, ailemiz niye ki bitlendi? Olamaz, bitlendik. Olamaz, herkes bitlendi. Ne yapacağız? Çok kötüyüm. Ben de bitlendim. Aa, bitlendim ya ben. Merak etme, şimdi geçecek. El Primo 8 bit. J Nato var. Wow. Oo, ben de 8 bitlendiriyorum. Sen de mi 8 bitsin? Ben şu 8 bit yapan bir tutacağım. <laughs>
Mahir'i bırakamazsın.
Ne doğrusun sen? Mahir de mi? Aa, ben bakacağım. Ya baksana çocukları ne hale getirdin ya. 8 bit. Ho, your morning. You hear ya. This could be the this Mr. Grinch. You're bad, bad. Ugh, Mr. Grinch. You feel black pea. You are I take it the smile. Your what is the sweetness? I can't get it fly. Mr. Grinch, your fellow one. I wouldn't touch you for the 39 and the fall. Ah! Ya hadi. Evet şurada. Raşit Doktor. Hadi.
Yani ki yani ki sen bu 39'u çaldın. <laughs> Raşit Doktor kim? <laughs> Raşit Doktor. Raşit Doktor kim? Raşit Doktor bizim Mobizanik evreninde konuştuğumuz bir Humo İmparatorumuz. Raşit Doktor Hüseyin ev mi? Evet, o bizim dostumuz. Raşit Doktor çağırıyor onu. Tamam, hadi bakalım. Götür şu çocukları. Götür. Yeminle seni ben kapatacağım. Aa, aa, bilmeden oldu. Bak sen çocukları ne hale getirdin ya. Ne hale soktun çocukları. Ya çabuk git. Git. Tamam, gideceğim gideceğim. Anneciğim kaçalım. Gel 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 sana ben daha ona sen bana ne yapacağını bilirim. Çok iyi bilirim sana. <laughs> Gel. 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 Dur sakın. Anne. Anne. Hayır. Tamam, gidiyorum gidiyorum. Merak etme, ne kızıyorsun. Tabağı fırlatırım ha. Bekle bekle, gidiyorum şu an. Gidiyorum. Tabağı da koyayım da artık yeter. Yeter. Çocukları bitti. Hep bir arkaya soktunuz. Şu çocuklara bakın ya. Tamam. Şimdi ben düzelteceğim.
Nasıl düzelteceksin?
Ben bunları düzelteceğim. Sen değil. Bu Mobizanik evreni ne diyor? Tamam, gidiyorum ben. Bak şimdi ne yapacağım. Dik tık dik dik dik. Oğlum. <laughs> Anne güzel yok. Bekle. Bekle. Lan nereye çıktı?
Git şu evden. Git dedim.
Çabuk oradan çık dedim sana. Çabuk çık oradan. Aa, <laughs> gel oğlum. Bakma benim suratıma önüme.
Bakacağım.
Sus. İmkan ver. Hadi gidelim artık ya. Pislik. Kime pislik diyorsun? Sana. Aa, gel lan buraya. Şimdi sen bittin oğlum. Oh. Tamam tamam. Raşit Doktor. Hadi.
Tamam. Gitti gitti gitti. Artık ben gidebilirim artık. Uf. Pislik. Oturayım da. Ben bu ve gittiğin anda ve o pislik yüzünden de kurtuldum. Çocuklar siz bitlendiniz mi hala? Evet. Özür dilerim. Özür dilerim. Evet biz bitlendik. Şimdi sizi laboratuvara götüreceğim. Ne laboratuvarı? No war. Tıs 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 tıs. Golden Brown bu. Hayır hayır, Golden Brown değil. Hadi. Hadi şimdi kapıyı kapatayım. Hadi çabuk ol. Hadi gidiyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Hadi gel laboratuvara gidelim. Arkadaşlar ben biraz hastayım arkadaşlar. Biraz bağışlayın arkadaşlar. Özürlü sayın arkadaşlar. Biraz hastayım. İlaç alıyorum arkadaşlar. Özürlü sayın. Yorumlarda geçmiş olsun demeyi yazmayın arkadaşlar. Yorumlarda geçmiş olsun demeyi yazın arkadaşlar, tamam mı? Yazmayı unutmayın. Hastayım arkadaşlar. Boğazım acıyor arkadaşlar. Hadi. Vügar! Oho.
Rita, Baxter.
Ritte, ritte, fix. Ritte, ritte, fix. Tamam. Merhabalar.
Merhabalar. Sizi ben armaturda getireceğim.
<laughs> Kaç. Kırmızı balık kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Oo, Peugeot gibi gidiyor. Oo, Optik, Brawl Stars Tick, Brawl Stars Shelly, Brawl Stars Nita, Colt, Bull, Bibi, Carl, <laughs> Brawl Stars, Blue Stars, Brawl Stars Tick. Ne dersiniz? Ne dersiniz? Sen Tick nerede? Brawl Stars Tick veya Penny ne demek? Onlar kahraman adı. Kaç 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 artık kaç. Beni kovalamaya başlıyor. Kaç, kovalamayı bırakmıyor. Tıs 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 tıs. Armatörü var. Ben sadece bunun için bak biz bitlendik. Şu anda biz bit felaketine yakalandık.
Kim yaptı bunları?
Bunları Tuğçe ile Türcan yaptı. Türcan bu halde bizi soktu.
Aa, anladım.
Evet, Ritte Fix'ten oldu. Salam Füga. Tamam. Hadi bakayım. Her neyse. Efsane. Efendim Çiçek. Efsane bana bir tane çift latte bir kahve yapabilir misin?
Tamam.
Efsane. Ya insan ne alaka ya? Öyle bir ad mı olunur ya? Tabii ki de olunur canım. Tabii ki olunur canım. Niye olmasın tabii ki de. Tabii ki de olur.
Evet, çay nerede? Gidebiliriz. Tıs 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 tıs. Çok sağ ol be. Sen de sağ ol. Ben de seni. Ben de seni. Hadi bakalım. Oturuyoruz. No. Tıs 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 tıs. Çiçek.
Efendim.
Çiçek. Bana biz şu anda bit felaketine yakalandık. Senden bir ufak bir soru olacaktı. Ne bit felaketi? Öyle bir şey görmek istemiyorum. Ben bit felaketine yakalandım. Cevap versene. Aa tamam. Siz kimsiniz lan? Armatur getirin. Kaç. Dur bu bir şaka. Tıs, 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 tıs. Tamam. Hadi gel. Gel size göstereyim. Gel. Bit felaketine yakalandık. Bu bit oyunu da geçmiyor. Hayır giremem. Peki sen girsen. Tamamdır. Hadi bakalım. Ben Tik gibi, Brawl Stars'taki Tik gibi güldü. Çok sağ olun be. Çok sağ olun. Aa, bunlar da mı geldi? Evet, bunlar da geldi. Evet, koy bunlar da gelsin. Biz de bit felaketine yakalandık.
Tamam. Biz size de yapıyorum hemen.
Herkes tıs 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 tıs. Brawl Stars Tik. Raşit Doktor çok sağ olun be. Çok sağ olun.
Ne demek, önemli değil.
Kapatayım da. Hadi gidelim artık. Bayağı da bir doldu şu anda. Artık gidebiliriz. Bırakın. Of, tamam. Tıs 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 tıs. Hadi bakalım. Ben Nefes. Raşit Doktor. Ah, geldik mi? Hadi bakalım. Hadi gel oyun oynayalım.